Evet arkadaşlar, harika bir video ile karşınızdayız. Yine Eren'le beraberiz.
Selam.
Astra G 25 yaşında. Benim ilk kullandığım otomobil ehliyetimi aldığım zaman ikisine böyle harika bir nereden nereye geldi videosu çekiyoruz Eren'le beraber. Astra L ile yeni Astra ile beraber piste girdik. O pist görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağız. Astra G'yi kullandık. Onun bir değerlendirmesini yapacağız. Güzel bir video olacak. Fazla bekletmeden piste başlayalım. Senin boyun kaç ya?
1.86.
Böyle çukura düşmüş gibi oluyorum senin koltuk ayarından sonra.
<laughs> Evet. Öyle ben bir de hep yere yakın seviyorum, aşağıya. Bir de öyle bir şey de var.
Ağırlık merkezi aşağıda olsun ha.
Önemli hocam, önemli, önemli. İyi bir tur zamanı için bunlar hassas noktalar arkadaşlar.
Tabii ki.
Unutmayın. Bir de Sinan Koç gibi bir azılı rakibiniz varsa böyle dişlerini piste çıktıdan çıkartan. O yüzden <laughs> şartları zorlamanız gerekiyor bu anlamda.
Yok, bir bakacağım, bir bakacağım.
<laughs> Aynen, bir bakacağım deyip adam rekor kıran böyle sınıftaki şey işte bu.
Hep
Abi yok ben çalışmadım ya deyip çıkıp böyle birinci olan direkt.
çalışmadım. Bam bam bam.
En iyi notu alan öğrenci.
İyi bir koltuk ayarı önemli. Sürüş pozisyonu çok güzel.
Evet.
Direksiyonun seninle olan mesafesi. Direksiyonun ben kalınlığını da çok seviyorum. Ele falan çok iyi oturuyor.
Evet. Ve dediğim gibi sürüşte de gerçekten iletişimde çok başarılı abi. Yani seninle sürekli konuşuyor otomobil.
Ki bu standart bir otomobil yani.
Yani hani yol tutuşu falan otomobilin gerçekten çok güzel.
Gayet güzel. 3 silindir sesini çok seviyorum.
Evet ya. Bu arada bu motorun şöyle bir güzelliği var. 8'leri kombinle beraber, yani otomatik şanzıman kombinasyonuyla beraber abi şey yakmıyor Sinan. Yani korkunç bir tüketimle muhatap olmuyorsun bu motorda.
Kesinlikle.
O yanı da çok güzel abi. Bak motoru sürekli çalıştırıyor şanzıman, görüyor musun? Çok verimli çalıştırıyor bir de.
Bak, ESP kapanmamasına rağmen çok stabil araba.
Ufak böyle, aynen.
Çünkü arabanın tutuşu, kendi tutuşu iyi.
Evet. Baksana abi. Muazzam. Bir de ESP'den böyle saçma mücadeleler de gelmiyor bu arada.
Ha, can sıkmıyor yani.
Performans kullanımda. Yani senin sürücü olarak çok tedirgin etmiyor herif. Güzel. Gayet güzel. Frenler falan bak kaç tur attık, canlı hala bu arada.
Hala canlı. Yani ben tabii Astra'dan GS modelin haricinde de aslında bir tık daha böyle ateşli bir hatchback bekliyorum.
Evet.
Çünkü DNA'sında var gerçekten bu.
Ya performansı otomobil okey ya. Hazır yani.
Altyapı hazır. Baksana pıtır pıtır gidiyor yani.
Gayet başarılı. Çok stabil yani.
Vallahi çok güzel ya. Çok güzeldi.
Koltuk rahat.
<laughs> Yani bu arada benim şey çok dikkatimi çekti.
Virajlarda falan güzel taşıdı bizi.
Böyle abartılı bir ısınma hiçbir şey de olmadı. Motorda, yağ sıcaklığında, frenlerde, lastikte, yani otomobil kendini salmadı.
Aynen.
Arkadaşlar dışarıda da şu anda 37 derece sıcaklık var ki yani bu da klima falan açık ya, bu da çok çok önemli abi.
37 derece. Klimamız açık. Klimamız açık.
7 tur falan attık böyle haldır huldur.
Aynen öyle. Bana mısın demedi.
Bir salmadı herif kendini. Çok güzel ya, çok keyifli.
Ya bunu işte konforla harmanlaması güzel.
Bence de.
Teknoloji orada zaten.
Bence de.
Yani bunu işte 18 jant, iyi bir yol tutuş, konfor hepsi bir arada.
Aynen.
Teknoloji işte bu da.
Bu pistte envai çeşit otomobilde gazladık seninle. Sanırım en konforlu gazlamamızdı. Değil mi?
Abi çok güzel. Ya şöyle, ben iyi süspansiyonlu otomobiller körbe vurdun mu anlaşılıyor.
Yalıtım malıtım. Evet.
Kimisi saçmalıyor. Bunda mesela direkt işte çıktığın zaman tak tak geçiyorsun abi.
Pıtır pıtır dümdüz geçiyorsun. Vallahi çok güzel. Ki
Hep araba basıyor yere.
normalde yol sürüşünde de aslında bu kadar yumuşak değilmiş gibi hissettiriyor. Ama baksana sen bayağı yüksek bir yerlerden böyle geçiriyorsun.
Ama tabii tabii.
Patır patır çok güzel toparlıyor.
El sallayalım Batu.
Batuhan.
Yani ani şerit değişimlerinde falan çok çok güven veriyor insana hakikaten.
Evet, evet. Ya beni bu kadar stabil kalması acayip şaşırttı ya. O kadar gazladık ettik.
Ya Opel o DNA'sını her zaman koruyor.
Frenler, lastikler. Koruyor abi.
Yani müzesine gittiğin zaman da bir bölüm, hatta müzesini arkadaşlar online olarak gezebiliyorsunuz Opel'in.
Kesinlikle. Çok iyi.
Bütün o yarış geçmişine dair bütün yarış arabalarını gezebiliyorsun. Linkini de paylaşırım aşağı. Harika, gezin. Ben bir gün böyle bir yarım saatimi harcadım. Çok da güzel yapmışlar. Ona mutlaka bir göz atın. Motor sporları markanın geçmişinde ve şu anda da şimdi elektrikli Corsa Avrupa'da bayağı bir sattı ve kupası var.
DNA'sında hep vardı. Acayip sattı. Evet.
6-7 yarışlık.
Corsa'ya kupası var falan. Doğru.
Hala işin içindeler, bırakmıyorlar.
Bırakmıyor. Motor sporlarını bırakmıyor. Kesinlikle bırakmıyor. O DNA'yı da bu otomobilde bile hissediyorsun.
Astra G zamanı bizde de o zaman Astra G vardı. V8 DTM arabası vardı, kırmızı.
Evet ya. Sedan versiyonu diyorsun.
Öf yani hani öf.
Kupeden bahsediyorsun.
Aynen kupeden.
Abi OPC'ler de hep çok iyiydi biliyorsun.
Tabii tabii tabii.
Astra H OPC, J OPC falan döneminin en iyi hatch'leri acayip zamanlar çıkarırdı hep.
Tabii. Efsanedir.
O yüzden bu konuda hakikaten markanın DNA'sı dediğin gibi çok iyi. Onun izlerini de hala görebiliyorsun. Devam ettiriyor.
Evet, pistte de çok güzel turlarımızı attık. Tahmin ettiğimiz gibi zaten daha önce de kullanmıştık. Son nesil Astra pistte hakikaten çok güzel performans gösterdi. Şimdi de Astra G ile dağ yollarında biraz turlayacağız.
Hadi bakalım. Ben de bakacağım ama tadına.
Tabii ki gel.
Hadi.
Opel'in kompakt sınıftaki köklü modeli Astra, 1998 yılı ilkbaharında ikinci nesli olan Astra G adıyla yollara çıktığında DSA şasi, ESP, H7 farlar ve tamamen galvaniz gövdesiyle önce güvenlik ve kalite vurgusunu yaparak segmentinin yıldızlarından olmuştu. Astra OPC, Astra V8 Coupe ve Astra OPC Extreme versiyonlarıyla 2000'li yıllara güçlü bir şekilde giriş yapan Astra, günümüzde yeni nesil şarj edilebilir hibrit ve batarya elektrikli versiyonlarıyla öncü karakterini müşterilerine sunmaya devam ediyor. Ve arkadaşlar, benim için mazi dolu bir sürüş bu. Astra G sürüşü. Bugüne kadar da niye kullanmamışız? Hayret doğrusu. Çünkü benim ilk otomobilim. 18 yaşımda ehliyetimi ilk aldığımda kullandığım otomobil Astra G'ydi, hatchback'ti. Çok şey yaşadık o otomobille. Çok güzeldi. Böyle o zamanki teknolojilerini falan araştırıyordum ki hakikaten Opel cephesinde de aslında yeni bir sayfaydı Opel Astra G. Çünkü tamamen galvaniz bir gövdesi vardı. İşte şasisi özel dizayn edilmişti. Yol tutuşuyla çok ön plana çıkıyordu. İşte H7 farları vardı. İyi aydınlatan, ESP sistemi kullanılan modelleri vardı ilk olarak Opel'de. Onun için Astra G Opel cephesinde çok önemli bir otomobildir. Ki benim o zamanlar Opel Astra OPC Extreme diye bir modeli vardı. Kırmızı V8 ortadan mı arkadan ya da ortadan motorlu. DTM yarışlarında falan yarışıyordu. Ya posterleri vardı odamda, öyle söyleyeyim. Öyle hayrandım. Kendi Astra'mıza jant yoktu o zaman, jant takmıştık. Oynamalar yapmıştık. Baksana ne kadar güzel. <laughs> Yani çok hisli. Direksiyon falan. Harika ya. O zamanın şu analog kadranlar. Hiç unutmuyorum. 1.6 Ecotec. 100 beygir. 150 Nm tork. Filtre takmıştım. Çok güzel ses çıkıyordu filtre takınca. Burp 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 diye. O zaman atmosferik tabi. Yani güzel de yürüyor. Şimdi sesi yok tabi. Bizde filtre vardı. Ses müthişti. Radyo şu çıkar. Bak şöyle basarsın. Çıkar. Resmen mazi ya. Ve karşımızda da yeni Astra. Bu Astra ile yeni Astra arasında benzerlikler var. Çünkü ikisi de marka için çok önemli bir role sahip. Tasarımsal olarak da. <laughs> Atmosferik.
Harika ya. Şu an nostalji yani. Eren'le ve yeni Astra ile beraber gidiyoruz. Oturuş pozisyonu o zamanlar da çok hoşuma giderdi. Şu korna direksiyon üzerinde olması, sürüş pozisyonu, yani güven veren bir otomobildi. Şimdi yıllar sonra oturunca tekrar anılar canlandı. İyi basıyor yola. Viteslerin yolları çok güzel. Kemikli. El frenimiz. Şöyle kendine çekersin, orta ışık yanar. Farlar böyle buradan. Yani hakikaten hala yolda da gördüğüm bir otomobil. Hala görünüyorsa demek ki sevilen, tutulan ve genel manada sorunsuz bir otomobil ki hala insanlar kullanıyor. Bakalım o zamandan bu zamana neler gelişmiş. Şimdi hemen yeni Astra'ya geçelim. Evet, yeni Astra'nın içindeyiz. Tabii biner binmez buradaki Pure Panel dikkatimizi çekiyor. Zaten o analog çağdan sonra en büyük atılımlar multimedyalarda yaşandı. Burada artık bütün her şeyi yapabiliyoruz. Eskiden tuş takımıyla sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 olan radyo şimdi bütün kontrolleri yapabildiğimiz bir ufak bilgisayar haline geldi. Sürüş pozisyonu burada da çok güzel. Hatta biraz daha gömüyüz eski Astra'ya göre. Güvenlik donanımları çok fazla arttı. Tabii ki motorlar, atmosferik motorları çok seviyoruz. Sesleri çok güzel ama turbo motorun o torkuna, atikliğine yetişmeleri çok mümkün değil. Normal bir aile arabasında turbo motorla birlikte çok daha atik, hızlı motorlar haline geliyor. Bir de tabii fren teknolojisi. O zamana göre onun da frenleri iyiydi belki ama şu anda çok daha büyük. Zaten arabalar da daha ağırlaştığı için fren güçleri de ona göre çok daha iyi. Malzeme kaliteleri yeni Astra'da daha iyi olduğunu direkt söyleyebiliriz. Ve tabii güvenlik önemli. Çok gelişmiş ESP sistemi mevcut. Astra G'den daha gelişmiş sistemler ki o arkadakinde yok galiba. O zaman opsiyon olarak sunuluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ama bence Astra Opel markası o genlerini her zaman korumak isteyen, Onları her zaman bünyesinde tutmak isteyen bir marka. Çünkü hala yarışlara yatırım yapıyorlar. Hala sportifliğe, dinamizme yatırım yapıyorlar. Bu da bir marka için o DNA'sını kaybetmemesi için önemli bir ölçüt. Astra G'miz de karşımızda takip ediyor bizi. Şu stoplara bayılırdım. Abimle kırmızıya boyamıştık stopları. Sonra Irmscher body kitleri falan olurdu. Astra OPC, G OPC zaten bir efsaneydi. Eski ile yeniyi karşılaştırdığın zaman en büyük farklardan biri de far teknolojisi. Eren bayağı sevdi. Astra ile oynuyor. <laughs> Analog yıllar. Tabii o zamanlar çok daha az müdahale var. Ama tabii bunlar da ona göre çok daha güvenli otomobiller. Eski yeni farkı demiştim. Tabii ki farlar. Yeni Astra'nın IntelliLux farları çok başarılı. İşte otomatik far asistanı falan var. Hakikaten yani bir H7'ye göre kıyasladığın zaman geceyle gündüz gibi. Tabii kabin olarak da şimdi ondan inip buna binince burada daha sessiz, daha konforlu bir kabin var diyebilirim. Gövde salınımı daha az ki o zaman o da bayağı rigid şasili bir otomobildi. Ama bu ona göre çok daha tabii katı, daha iyi hissettiriyor, daha iyi yapışıyor yola. Şu an tam bir böyle 25 yıl flashback oldu. Güzel bir deneyim oldu. Beraber de bir değerlendireceğiz. Şöyle yan yana bir sohbet edelim. Evet, sürüşlerimizi tamamladık. Ne diyorsun Eren?
Vallahi çok keyifli bir gündü. Körfez'e gittik. Burada güzel dağ yolları bulduk. Burada Astra'nın aslında 25 yıl içerisinde ortalama nereden nereye geldiğini görmüş olduk Sinan. Beni çok şaşırtan özellikle sürüşte bazı noktaları vardı. Gerçekten otomobil hala diri.
Evet.
Hiçbir ses yok. Trim sesi yok.
Direksiyon hissiyatı.
Performans çok iyi. Mekanik hissiyat bayağı var. Ve otomobil hala çok elinde. Tedirgin etmiyor seni böyle. 25 yaşında bir otomobil kondisyonu yok. Onu demek istiyorum. Sürüşte de yok.
Aynen öyle.
Zaten Astra L'yi konuşmaya gerek yok. İlk çıktığı günden bu yana iyi de satış rakamlarına da imza attı.
Evet.
Çok da başarılı bir otomobil tarzı, tasarımını ben çok beğeniyorum. Bayağı dolu dolu da geliyor bu GS paketle. Ben çok beğendim. Sen ne diyorsun?
Yani yeni nesille eski nesil farkları, en belirgin farklar frenler, süspansiyon teknolojisi, daha iyi lastikler, farlar.
Evet.
Bunlar hani direkt belirginleşiyor. Tabii bir de iç mekan. Eski Astra dümdüz mekanik. Çıkarılabilir bir tuş takımı var falan. Hani eskiliğini orada gerçekten hissediyorsun. Burada da tamamen dijital yeni teknoloji, yeni güvenlik donanımları. Tabii ona göre de sürüş hissiyatı daha farklı oluyor. Burada aslında her şey daha teknolojik ama otomobilin ağırlığı fazla. Burada otomobilin ağırlığı düşük, teknoloji az ama hissiyat aslında biraz daha fazla.
Evet. Evet, kesinlikle. Burada daha fazla bu arada elektronik sistemlerinde oyuna dahil olduğunu görüyorsunuz. Ama burada sürücü otomobile baş başa.
Yani bu 25 yıl içindeki aslında en bariz değişimlerden birisi bu olmuş.
Aynen öyle.
Teknolojiyle beraber otomobil çok daha yetenekli, akıllı hale gelmiş ama o saf sürüşten de çok fazla bir şey bence kaybetmemiş.
Mesela yol tutuş limitleri olarak yeni Astra bariz çok daha iyi.
Çok iyi. Evet.
Onu tabii konforla da birleştirebiliyor. Burada da işte yeni teknoloji, yeni şasi farkını konuşturuyor.
Hakikaten dediğin gibi konfor anlamında da artık eli çok daha güçlü. Yani son nesille beraber.
Vallahi süper bir gündü.
Evet ya.
Piste de girdik, dağ yolunda da gazladık. Benim ilk otomobilim. Benim için anısı çok fazla. Onun için bu karşılaştırma güzel bir karşılaştırma oldu bugün.
Valla beni de çok heyecanlandıran bir otomobil Astra G bu arada. Yani diğer nesilleri de incelediğimiz bir video yine yaparız bence.
Evet.
Beni de çok heyecanlandıran bir otomobil de lise dönemime denk geliyor tam böyle. Bir komşumuz almıştı, dini hocam almıştı, dini kültür hocamız almıştı. Onları böyle heyecanla incelemiştik abi. Bugün de burada böyle biraz daha seninle kapsamlı kullanmak çok keyifliydi.
Aynen öyle.
Sinan'la böyle yaptığımız maceralar arkadaşlar devam edecek.
Devamı gelecek.
Farklı farklı otomobillerle, farklı farklı konseptlerle seninle de böyle içerikler hazırlamak benim çok hoşuma gidiyor. Bu gibi videoların devamı gelecek diyoruz özetle.
Evet.
Efendim.
25 yıl Opel Astra'ya büyük değişiklikler getirmiş. 25 yıl önce çıktığında yine bir çığır açmıştı. Şimdi bu yeni yüzüyle, yeni tasarımıyla, yeni teknolojileriyle Astra yine çığır açmaya devam ediyor. Bunun gibi videolarımız devam edecek. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hadi kral, güneş gidiyor güneş.
Kral ya.
Hadi hadi. Astra G ya, böyle mandalı çekersin şuradan böyle. Tık.
Tık. Reis.
Her şeyini bilirim. Astra günümüzde yeni nesil şarj edilebilir hibrit. Bir şey dış ses gibi yaptım da kullanırsın. Çıkıyor muyuz?
Aha, çıkın.